Sevilence kanalımdan herkese selamlar, sevgiler değerli takipçilerim. Bugünkü tarifim kıymalı nohutlu karnabahar yemeği. O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese iyi seyirler, tarifimize geçelim. Tarifimizde ben orta boy bir karnabahar kullanıyorum. Bu şekilde sap kısmını aldım. Şimdi çiçeklerini ayıklayacağım. Çiçek kısmını şöyle bir bıçak yardımıyla kesiyorum ve büyük kısımları birazcık küçülterek yıkayacak olduğum kapıma alıyorum. Şöyle çok büyük de olmayacak, çok da küçük olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde bütün karnabaharımı güzelce temizliyorum. Evet, hepsini temizliyorum ve güzelce yıkıyorum. Gördüğünüz gibi yıkadım, süzdüm karnabaharlarımı. Ve bir orta boy karnabaharımı hazırladıktan sonra içine yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Bir büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğanım var. Bir dolu yemek kaşığı da domates salçası kullanıyorum. yüz gram kadar kıyma ve bir su bardağından biraz eksik haşlanmış nohut, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yeterince tuz. Arkadaşlar e, limon kullanacağım ben pişirirken. Limonun size e, ne şekilde faydalı olduğunu da anlatacağım. Aynı zamanda. Evet, yağımı tencereme alıyorum ve doğramış olduğum soğanlarımı yağımın üzerine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırarak soğanlarımız biraz yumuşayıp hafif pembeleşene kadar kavurduktan sonra kıymamı ilave ediyorum. Kıymam da şöyle suyunu bırakıp rengi değişip biraz kavrulana kadar karıştırarak kıymamı da pişiriyorum. Soğan ve kıymam piştikten sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçamı ilave ettim. Onu da kokusu çıkana kadar şöyle kıyma ve soğanla birlikte kavuruyorum. Evet, malzemelerimi kavurdum. Daha sonra baharatlarımı ilave ediyorum. Onları da şöyle bir iki çeviriyorum. Fazla kavurmadan. İçine karnabaharlarımı ilave ettikten sonra şöyle bir alt üst ederek bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ve üzerine tekrar haşlanmış nohutumu da ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum.
Evet, harcımızla karnabaharlarımız güzelce birbirine karışması gerekiyor. Çünkü bu ön pişirme arkadaşlar. Evet, yarım limonu sıkıyorum. Hem gazını alıyor arkadaşlar hem de lezzet veriyor limon koymamız. Mutlaka siz de limon sıkınız. Evet, tekrar karıştırdıktan sonra, limonunu sıktıktan sonra kapağını kapatıyorum. Ve şöyle beş altı dakika pişmeye bırakıyorum. beş altı dakika sonra tekrar yemeğimi güzelce karıştırıyorum. Bu aşamalar önemli arkadaşlar. Bütün lezzetlerin birbirine geçmesi için bu şekilde ön pişirme yapıyoruz. Tekrar kapatıyorum. Bir beş dakika daha bu şekilde pişirdikten sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Mutlaka sıcak su ilave ediyoruz. Burada diğer bir püf noktası da arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi karnabaharlarımızın çiçek kısımları üstte, sap kısımları alta gelecek şekilde pişiriyoruz. Çünkü çiçek kısımları daha nazik olduğu için çabuk pişiyor. Sap kısımları biraz daha geç piştiği için mutlaka sap kısımlarını alta getirerek yemeğimizi pişiriyoruz. O şekilde dengeli, daha güzel pişiyor yemeğimiz. Evet, suyunu da ilave ettim. Kapağını kapattım. Şöyle bir on on beş dakika piştikten sonra bir bakıyorum. Karnabahar çok çabuk pişer. Tabii sap kısmı alta geldiği için önce sap kısmı da pişmiş oluyor. Evet, yemeğimiz yeterince pişti. beş dakika sonra dinlendikten sonra servis tabağıma alıyorum. Evet, müthiş bir yemek. Karnabahar sevmeyenler bile bu yemeği yiyince çok sevecekler. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz ve beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Nokta da olsa bir yorum yapsanız benim için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Evet, yemeğimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi harika bir yemek oldu. Gerçekten karnabahar sevmeyenler bile rahatlıkla tüketebilir. Pişmesi de harika oldu. Evet, gördüğünüz kıymasıyla, nohutuyla harika bir karnabahar yemeği yaptım bugün. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.